Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere sekiz farklı ülkeye ait madeni parayı tanıtmaya çalışacağız. İlk sırada Avustralya doları bulunmakta. bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli bir madeni para. Yaklaşık ağırlığı on bir nokta üç gram civarında. Diğer tarafında ise ornitorenk, su kunduzu resmedilmiş. Gördüğünüz madeni para bin dokuz yüz altmış altı yılından günümüze kadar halen tedavülde olan bir para. İkinci sırada bin dokuz yüz altmış altı yılında basılmış şilin bulunmakta. Gördüğünüz para İngiliz Devletler Topluluğu'na ait olan bir para. Üzerinde Kraliçe ikinci Elizabeth resmedilmiş. Yaklaşık değeri yüz dolar. Üçüncü sırada on Fransız frangı bulunmakta. Nikel alüminyum karışımı bir para. İnternette yaptığımız araştırmaya göre yaklaşık değeri yetmiş dokuz T L civarında. Arka tarafında Fransa haritası bulunmakta. Dördüncü sırada yüz Makedonya dinarı bulunmakta. Yaklaşık T L karşılığı yirmi dört Türk lirası. İnternet üzerinden yapmış olduğumuz araştırmada bu gördüğünüz para on beş T L civarında satılmakta. Beşinci sırada Romanya'ya ait bir para bulunmakta. Romanya leyi. Gördüğünüz para bir ley. Tuğra kısmına çiftçiler resmedilmiş. Traktörün üzerinde çift süren bir vatandaş görünmekte. Bu para ülkemizde beş lira altı lira civarında satılmakta. Altıncı sırada on İrlanda penci bulunmakta. Ülkemizde on T L karşılığında satılmakta. Üzerinde arp resmedilmiş bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli bir madeni para. Yedinci sırada Güney Kore Wuhan'ı bulunmakta. Elimizdeki para yüz Güney Kore Wuhan'ı. Türkiye'deki karşılığı beş T L civarında. Sekizinci sıradaki para İsrail'e ait bir para. Elimizde bulunan para on şekel. Türkiye'deki karşılığı sekiz T L civarında. Burada videomuza son veriyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.